Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğiniz, sürekli işte videoların yorumlarında istediğiniz bir videoyu çekiyorum. Bu videoda masaüstü için kalemlik yapıyoruz. Siz buna bir organizer da diyebilirsiniz. Zaten ben önceden iki tane yaptım arkadaşlar. Bir tane böyle yün iple, bir tane de ojeyle boyayarak iki tane yaptım. İlk olarak bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu yün ipli olan arkadaşlar göstereceğim. Bunun için bize gerekli olan malzemeler yapıştırıcı, yün ip, bu kadar yapıştırıcı, yün ip ve bir tuvalet kağıdı rulosu. Büyük bir selpak, e, büyük boy bir peçetenin de yarıdan keserseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım? Keseceğim arkadaşlar. İlk olarak kesmemiz lazım. Onun için ister normal makas, isterseniz böyle şekilli bir makasınız varsa kesebilirsiniz istediğiniz boyutta. Hemen şöyle ucundan birazcık keseceğim. Çünkü her birinin boyutunun farklı olmasını istiyorum. Bu arada yanımda kardeşim var. Evet, güzelce makas yardımıyla kestim.
Aa,
Al.
aldım.
Güzel mi?
Bana elime kalkayım.
Yok, öyle bir şey yapmana gerek yok. Evet, görüyorsunuz, biri bu kadar, biri bu kadar. Diğeriyle aynı boyutta mı? Diğerinden birazcık daha uzun oldu arkadaşlar. Hemen nasıl yapılacağını gösteriyorum sizlere. Belli bir miktar, işte ben rengarenk yaptım. Siz isterseniz iki renk, isterseniz direkt tek renk de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Artık renk seçimi sizlere kalıyor. Bir yün ip yardımıyla şöyle, ben daha önceden kesmiş olduğum yün ipler olduğu için onu kullanacağım. İlk olarak yapmamız gereken bir miktar yapıştırıcıyı sürüyoruz. Daha sonra yün ipimizi yapıştırıcı sürdüğümüz yere sabitliyoruz.
Ben de yapıştı yapıştı.
Evet, yapıştırıyoruz.
Hı?
Tabii yapışana kadar beklememiz de lazım. Daha sonra isterseniz şöyle tutarak bir tur döndürüyoruz. Ve yine aynı şekilde kestiğiniz, artık belli bir miktar ip kestik dedik ya. O kestiğim ip bitene kadar Şöyle sarıyorum. Hatta ben biraz kameradan uzağım, şöyle yaklaşıp gösteriyorum. Daha sonra ip kuruduktan sonra serbest bırakabilirsiniz. Şöyle hepsini üst tarafa doğru götürüyoruz. Evet. Ve aralarında pek boşluk kalmamasını istiyorum. Çünkü kartonun gözükmesini istemeyiz. Dediğim gibi kardeşim de yanımda, o da bana yardım edecek boyama aşamasında. Birlikte mi boyayacağız?
Hı hı.
Evet, birlikte boyayacağız. Şimdilik sadece sarıyorum. Üst kısmı şekilli yaptığım için oralara ip saramadım arkadaşlar. Fakat böyle boşluklu kalınca göze daha güzel geldi. Hatta böyle biraz indiriyorum. Şöyle daha güzel oluyor. Evet, video çekiyoruz. Böyle, evet. İyice sardıktan sonra arkadaşlar ucuna gelince yine aynı şekilde yapıştırıcımı sürüp, şöyle çok sürdüm. Şöyle sabitliyorum. İyice sabitlenmesi için bir iki saniye şöyle tutuyorum. Bu işlemi arkadaşlar devam ettireceğim. O yüzden videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere son kısımlara gelmiş bulunmaktayım. Yine yapıştırıcımı sürüp siyah ipimi buraya sabitliyorum ve daha sonra etrafında çevire çevire son turumu attıracağım. Kez bayağı uzun bir ip kestim. Çünkü ne kadar ip gerekli olurdu tam tahmin edemediğim için. Daha sonra artık sonlara gel geldik. Şöyle şuraya yapıştırıcı sürüyorum ve biraz sürdüm yapıştırıcıma ve Evet, şimdi makasımla burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere üçüncü rulomuzu da bitirdik. Böyle önce böyle mor, siyah, yeşil, sonra yine mor, yine siyahla bitirdim. Şöyle ikisi yan yana geldi. Şimdi buna benzer bir tane yapacağız. Onun için bunun da böyle büyük boy olmasını istiyorum. Sadece üstünden çok az birazcık keseceğim. Şekilli olmasını istediğim için. Karton birazcık sert olduğu için zor kesiliyor. Bu yüzden aha. Şu şurayı da kestim. Evet, şimdi nasıl yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak nasıl yaptığımızı hemen göstereyim. Ojemizi damlatıyoruz belli bir miktar. Daha sonra bir bulaşık süngeri yardımıyla şöyle önce şunun benzerini yapacağım. Böyle bulaşık süngeri yardımıyla iyicene yayıyoruz. Döndere döndere. Şöyle her tarafa yaymak için iyicene. Süngerimin, yani ojemin rengi arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kahverengi, yani kartonun rengine hemen hemen aynı, yani çok yakın bir renk aslında. Bilerek böyle bir renk seçtim arkadaşlar. Yani daha doğrusu ben seçmedim de elimde bulunan renkleri birbirine karıştırdım. Çünkü ojelerim arkadaşlar çok az kalmıştı. Siz de zaten biliyorsunuz, sadece iki tane tek ojem kaldı. Ben de diğer ojelerin hepsini dedim birbirlerine karıştırayım ki bari ortaya bir biraz oje çıksın. Ondan sonracığıma evet, böyle bir renk çıktı. Şöyle o yere döküleni de aldım. İyicene önüne, arkasına, sağına, soluna hiçbir yer kalmayacak şekilde her yerine bu ojeyi sürüyorum.
İsterseniz kulak çubuğu yardımıyla üzerine noktalar çizebilirsiniz arkadaşlar. Fakat öyle bir şey yapmak istemiyorum. Daha sonra başka bir renk, şöyle kakao, turuncu, hani içinden nasıl bir renk çıkacak bilmiyorum. Ve yeni bir sünger yardımıyla şöyle bu rengi hafif kırmızıya çalan bir renk. Bu rengi de yediriyorum. Da şöyle ters çeviriyorum ki şu üst taraflara hiç değmemiş. Buraları yapmaya çalışıyorum. Daha sonra yine arkasını çevirip tekrar ojemizi damlatıyoruz. Dediğim gibi çok az bir ojem kaldı. Da şu anda gelmiyor bile. Evet, yani birazcık bile gelse tamam. Ama evet, çok az bir geldi. Evet, görmüş olduğunuz üzere çok az geldi, hatta hiç bile diyebiliriz. Kez onu yaymaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, en son kaldığım yerden görmüş olduğunuz üzere devam ediyorum. Şöyle hemen döküyorum. Bu arada ışığı açtım. Yine gelmiyor. Heh. Geldi biraz. Biraz daha hani gelse tam bu kadar bile işimi görür. Hani zar zor oje getirtiyoruz. Ojemiz bitmiş. İnşallah yakın zamanda oje alacağım arkadaşlar. Çünkü bu boyama işleri için en çok işime yarayan şey, hani akrilik boyadan daha çok işime yaradığını söyleyebilirim. Tek sıkıntı kokusu. Gerçekten kokusu çok fena. Onun dışında belli bir sıkıntısı yok. Ve ben şimdi ortalığı toplayıp geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elimde böyle görmüş olduğunuz gibi bir desenli karton vardı. Bu karton çiçek sepeti nokta com'dan gelen kargonun kartonu. Ben o kargoyu birazcık kestim. İşte dedim belki videolarda falan işime yarar. Yani kısmet bu videoyaymış. Bu videoda kullanacağım. Şu üstü de desenli. Şöyle ön arkasını göstereyim. Hani şekilsiz kestim ama işime yarayacağına inanıyorum. Şöyle yapıştırıcımı alıp bir tane şöyle kartonun dibine sürüyorum. Bir rulomuzun altına hani kafamıza göre diziyoruz. Şöyle. Daha sonra şunu yapıştıracağım. Yapıştırma işleminin ardından kışar kuruduktan sonra etrafında kalan fazlalıkları keseceğim. Ancak kuruyuncaya kadar karışmayın. Yoksa kurumadan karışırsanız ne olacak? Tabii ki de hepsi kalkacaklar. Çok kötü bir görüntü oluyor. Daha önce hatta başıma bir videoyu çekerken gelmişti. Daha sonra kuruması için çok daha fazla beklemek zorunda kalıyoruz. O yüzden ben kuruyana kadar videoyu duraklatacağım ve kuruduktan sonra videoya devam edip sizlere göstereceğim. Evet. Son kartonumuzu da konuşma esnasında yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar kuruması için bekleme vakti. Kuruduktan sonra tekrar videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz üzere kalemlik kurudu. Ben birazcık kesmeye çalıştım. Ancak makasla kesilmiyor çünkü bayağı bir sert bir kartonu var. O yüzden maket bıçak yardımıyla keseceğiz. Şöyle çevireyim. Siz de tam görün. Gerçekten çok ama çok sert bir kartonu var. Bu çiçek sepeti nokta com'un. Da şöyle şu tarafı da keseyim.
Siz nereye gittiniz? Siz
Siz nereye gittiniz? Evet. Gerçekten çok sert. Daha şöyle iki üç kez maket bıçağıyla geçtim. Aha. Evet. Çok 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 sert. Evet, bir taraf tek kaldı. Şöyle çevirip bir kez daha şu keseceğim. Evet. Şöyle ince uzun bir dikdörtgen elde ettim arkadaşlar. Ve hemen kalemlerimizi içine koyacağız. Şöyle bir iki tane yanıma kalem aldım. Evet. Da içine bir M P üç bile şöyle koyabilirsiniz. Şöyle kaleminiz, bir saniye. Şöyle kaleminiz, silginiz, ucunuz, başka bir kalem. Da bakalım maket bıçak girerse demek ki sağlamdır. Şöyle tam maket bıçağın yanına bir iki tane şöyle koydum. Bu makas büyük olduğu için bunu koyamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tam dört bölmeli bir tane masaüstü kalemliği ya da masaüstü organizer da diyebiliriz yaptık. Yani kullanışlı mı? Evet, gerçekten kullanışlı bir şey oldu. Daha şöyle kaldırabilirsem. Bir saniye, içi dolu olduğu için kaldırmak zor olacak. Şöyle bakın, kaldırıyorum. Hiçbir şekilde düşme yok. Yani sağlam da olmuş arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş, gelmiş olduk arkadaşlar. Video beğenseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki atma dönüştür videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.